Mayıs'ta başkanımız Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecektir diye bir açıklama yapmadı. Yalnızca bir Amerikan hani basın kuruluşuna verilen, adını açıklamayan bir yetkiliye dayalı bir şey bu. Ziyaret ilanı. Ukrayna'da Rusya'ya karşı yaptırımlar konusunu bakacağız diyor. Yani şöyle, ya bakın bu şöyle açıklayayım bunu. Erdoğan şeye çok gitmek istiyordu. Nedense öyle bir tutkusu var Cumhurbaşkanı'nın. Yani Beyaz Saray'a gitmek istiyor mutlaka. Orada Biden'la görüşmek istiyor. Seviyor bir şekilde orada olmayı. Her neyse, bu İsveç NATO üyeliği pazarlığı yapılırken büyük bir olasılıkla Erdoğan dedi ki biz kabul edelim ama siz de bir Beyaz Saray ziyaretine olur verin. Amerikalılar da olabilir. Hani 9 Mayıs gibi görüşürüz ama bir de siz Rusya yaptırımları konusunda ne yapacaksınız? Biz ona da bakacağız dedi. Ama Türkiye tarafı apar topar Erdoğan 9 Mayıs'ta Biden'la görüşecek Beyaz Saray'da diye açıklama yaptılar. Amerikalılar buna sessiz kaldı. Yani evet evet öyle gelecek demediler. Hala demiyorlar bakın. Sonra geçen gün bir haber çıktı. Erdoğan şeye gitmeyecek diye. İptal oldu diye.
Evet.
Ama kimin iptal ettiği de belli değil. Yani Amerika tarafı Erdoğan'ı Beyaz Saray'da kabul edeceğini resmen açıklamadı. Türkiye tarafı iptal olduğunu da açıklamadı. Onlar da bilmiyorlar, muhtemelen bilmiyorlar. Ziyaret olacak mı, olmayacak mı emin değiller. O yüzden bu ziyaret yapılacak da diyemiyorlar. Bu ziyaret yapılacağı belli olmayan bir ziyaretin iptal edildiğini de söyleyemiyorlar. Muhtemelen Amerika'ya şey diyorlar, bakın gelmeyiz. Yani Biden da çok üzülecekti yani Erdoğan hani <laughs> şeye gelmezse. Bir de bu tutkuyu ben doğru bulmuyorum. Yani bu kadar her ne olursa olsun ben Beyaz Saray'a gideyim, Biden'la bir görüşeyim. Yani bu doğru bir şey değil. Yani Türkiye ya bu Beyaz Saray'a gitme, Biden'ı görme, Biden'la fotoğraf verme merakından AKP Genel Başkanı artık vazgeçsin. Olmuyorsa olmuyor. Yani bu işin peşini bıraksın diye buradan çağrıda bulunuyorum.
Hatta 9 Mayıs sonradan bir 7 Mayıs olarak da yani bunu tabii hani kulis bilgisi olarak söyleyelim. 7 Mayıs da diyen var şu anda. Ha, bir kafa karışıklığı var o noktada. Ama bizim kaynaklardan edindiğimiz bu ziyaretin olabileceği yönünde bir açıklama var.
Bakın ben Beyaz Saray'dan anladım. Olabilir de.
Ama yani 7 Mayıs mı 9 Mayıs mı bilmiyoruz.
Olabilir. Bu kadar uzatılacak bir şey yok. Yani gidecekseniz gidin, buyurun. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Amerikan Başkanı ile görüşebilir.
Hı hı.
Yani CHP iktidarda olsa hani biz de gidip şeyle Amerikan başkanıyla görüşebilirdik. Yani NATO zirvesi olur.
Hı hı.
Ama böyle bu kadar bizi lütfen kabul edin tarzında bir alttan alma doğru değil. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu kadar bu konuda ısrarcı olma, bunun böyle kusura bakmasınlar ama hani ayağa düşmesi, gidecek mi gitmeyecek mi, iptal mi değil mi?
Hı hı.
Gayet açık ve net olun. Yani Amerika'ya gidilecekse gidilsin, ilan edilsin. Gidilmeyecekse de yani mesela bu iptal konusu açıldığında, çünkü sosyal medyada birdenbire şey oldu. Biz de merak ettik. Gidilmiyor mu, gidiliyor mu, gidilmiyor mu? Çıkıp İletişim Başkanlığı diye bir şey var değil mi? Her şey maydanoz oluyor. Çıksınlar desin ki, ya da Cumhurbaşkanlığı sözcüsü çıksın desin ki hayır, görüşme yapılacak, 9 Mayıs'ta gidiyoruz. İptal edilmesi doğru değil. Bunu da söylemiyorlar. Hani bu açıdan doğru bulmuyorum. Yani yapılan bunun yönetimini de doğru bulmadım.
Şimdi işte siz uçak fotoğrafını söyleyince yani mesela bunu sormak isterdik ya da orada keşke sorulsaymış diye de bir hatırlatmada bulunalım.
Tabii işte dibinde, Cumhurbaşkanı'nın dibinde 9 Mayıs'ta gidiyor musunuz diye sorun. Ama muhtemelen bu konuyu açmayın dediler.
Evet.
Kimse de sormadı.
Peki diyor ki Gazze'de kalıcı ateşkesin sağlanması için yoğun bir diplomasi trafiği gibi de bir fotoğraf karesi de var. Yani böyle de yansıtılan bir kare var. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki Gazze konusu şu anda İslam dünyasının en önemli meselesidir. Hem Hamaslı yetkililerle hem birçok ülkenin liderleriyle bu konuları görüşmeye devam edeceğiz dedi. Bu süreç nasıl ilerler sizce yani Türkiye'nin adımları açısından?
Şöyle diyeyim. Türkiye'nin uzun süredir bölgede diplomatik profili sanıldığı gibi yükselmiyor, düşüyor, düşüşte. Bakın Gazze sorununda Türkiye şeyde yok, sahada yok. O kadar etkisiz ki. Oysa Türkiye bu coğrafyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Yani hem İsrail'e hem Gazze'ye hem Filistin siyasetine dokunabilen bir ülke ve böyle de olması gerekiyor. Ama dikkat edin, Türkiye savaşın yoğunluğunu azaltacak hiçbir girişimde bulunamıyor. Yani sözü karşılık bulmuyor. Bu çok kötü bir şey. Yani dış politika açısından yani Türkiye bu noktada olmamalıydı, onu söyleyeyim. Yani sözü dinlenen bir ülke olmalıydı. Erdoğan, bakın Erdoğan bu anlamda nasıl biz şikayetçiysek uluslararası alanda da Erdoğan'la ilgili ciddi sorunlar var. Yani Erdoğan böyle çok güvenilir bulunmuyor çok bölgede ve dışarıda da öyle. Yalnızca ve yalnızca hani öyle bir konu olur ki yani bir tek Türkiye'yi ilgilendiriyordur ve mecburen hani Türkiye ile görüşürler. En son hani Türkiye en son uğranılan ülke konumunda şu anda. Bu doğru değil. Sanki bakmayın Erdoğan bunu şey gibi sunuyor. Efendim diplomasi, işte Erdoğan'ın yoğun diplomasisi falan diyorlar ama inanın bu yapılabileceğinin en azı.
Oysa şu an mesela Dışişleri Bakanı vızır vızır bölge ülkelerinde gezecek. Türkiye'ye diğer Dışişleri Bakanları gelecek falan, batılı ülkeler gelecekler. Ya ne